Şimdi 3D ayt geometri kitabından olimpiyat düzeyinde bir soru var. Onu çözmeye çalışalım şimdi. Şimdi soruda bir bilgiler var zaten. Şu tepe açısı 104, diğer açılar 76. 38 38 kaldığından dolayı burası 30, burası 16 derece kalıyor. Şimdi biz şöyle yapacağız. Burada yani akla gelmesi zor bir hamle. Ama benim ilk hamlem burada şu olabilir mi dedim. Hani şurada 8 var, bu da iki katı. Şuradan şu üçgeni şuraya yapıştırsak olur mu dedim de. Sonra işte şuradan roket falan var. O kural. Ya hep birbirini tekrarlayan şeyler geliyor. Bir yerden sonra gelmiyor soru. Ki bu sorularda öyle yani kesip yapıştırmalıyla oluyor da bazı sorular. Bazı sorularda işe yaramıyor. Çözümde şöyle bir çözüm var. Şimdi şunu ikizkenara tamamlıyoruz. Tamamlıyor hocamız yani. Buradan şuraya 8 gelmiş oluyor. Sonrasında buranın 104 olduğunu bildiğimizden dolayı ve burası 16 olduğundan dolayı ne geliyor? 162. Burası 104. 162'den 164 pardon. Buraya 60 derece kalıyor ve burada iki tane eşit ve arada 60 derece varsa bu kolay bir hamle. Buradan da çekmek durumundayız. Eşkenarda tamamlamak için. Burası 60. Buraya da 52 kaldı. Şunun diğer açısını buldum, şu açısını. Hatta 52 olarak bulabiliriz. 30 ile 22 toplayıp 52. Burası 52, burası 52. Burası da bir o zaman ikizkenar üçgen gelmiş oldu. Şimdi bu kenarı bu kenara eşit bulduk. Yani bu hamlelerin sonucu buydu. Burası zaten 16 idi. Şurası x oldu böylelikle. X de buradan 82 derece olarak bulduk. Tabii olimpiyat düzeyinde bir soruydu. Sınavda çıkması beklenemez zaten. Güzel bir soruydu.